Yapmam. Ben yapmam abi. Para varsa işin içinde boks yaparım.
Adam yemek yiyor ya. Ringe çıkacak, o ringe kusacak, sıçacak. O ne yapıyor? Çay mı yapıyor? O ne?
Dişlik. Ona. Böyle yapılıyor.
O bir tane TikTok vardı ya, omuz at mesela. Biliyorsunuz oğlum, dur niye araya alıyorsunuz beni? Ben dayak yemeyeceğim. Ben sizin senseyinizim.
Ben sizin liderinizim. Yüce sensei.
Yüce müce yok. Onos muyum? Yüce onos muyuz ya? Öyle ömür billah kalacak mı? Niye yapıştırdınız onu abi?
Hayır. Şu an dişimin kalıbı var burada.
Oo.
Lak diye yerleşiyor bak. Rahat bir şekilde.
Birbirinizi öldürmeyin. Yalvarıyorum, bela almayalım. Zaten sağlıkçımız da var. Şöyle çekelim. Hoş geldiniz. <laughs> Sağlıkçı hiç güven vermiyor. Abi mesela birimiz ameliyatlık oldu. Muhabbeti nasıl bağlayacağım?
Malzemelerim hepsi tam. Tansiyon aletim var, enjektörlerim var.
Tansiyon ölçü. <laughs> Ne olabilir ki tansiyon?
Tansiyon önemli.
Şimdi şey yapacağız ya.
Şimdi.
Baktın kan aktı.
Ha, hemen tansiyon.
Tansiyona da bakacağız.
Kral yanlış anlama, umarım sana ihtiyacımız olmaz.
İnşallah, ben de öyle umuyorum.
Hayır ya, gene bir kan olsun.
Umarım olur ya, umarım olur ya.
Para verdik abi, sağlıkçı getirdik.
Kan dökeceğiz yani.
Ha, boşa gitme. Turuncu benimdi.
Tamam yapmadım daha.
Yapmadım.
Ağzıma koymadım daha.
Öyle değil, yukarıya.
Lan senin dişin yok mu? Kanka al bunu kullan. Soktum ama. <laughs> Şey.
Oğlum yaptığın ayıp ya.
Kaynar suya girecek ya.
Ama nasıl?
Sağlıkçımıza soralım.
Bir kereden bir şey olmaz.
Ciddi mi diyoruz hocam?
Yok yok, enfeksiyon.
Ama sıcak su mikrobu kırmaz. Ben bunu bir kere şöyle koydum.
Hiçbir şey olmaz.
Kim ölmüş? Benim favori dövüşüm sensin bak. O kol uzunluğunu kullan. Baksana deccal gibi, Allah sana bu kolu verdiyse bir nedeni var. Bir nedeni mi var? Bir sebebi mi var?
Ara sıra dolu yağar, ara sıra kar.
Allah sonumuzu hayır etsin. Size tek diyeceğim budur.
Haydi bakalım.
Herkese merhaba, ben Mesut abi. Bugün görüşüyoruz lan!
Haydi.
Abi bunu bir bırakayım müsaadenizle. Rollendim biliyorsun abi. Elime mikrofon verirsen ben... Daha önce ekiple beraber boks ringine girip birbirimize saldırmıştık. Siz de bunu çok sevmiştiniz. Zaten bunu bekliyorsunuz. İlla birimize bir şey olsa da gülsek diye evde... Allah! Kusuruma bakmayın, çok heyecanlıyım çünkü gerçekten sakat bir iş yapıyoruz bugün. Boks videosu sevilip 3 milyon izlenmeyi yüz binlerce like'ı geride bırakınca dedik ki bu sefer de MMA yapalım. Biliyorsunuz yeni yeni MMA yükseliyor. Ülkemizde de tanınır hale geliyor. E biz de yapalım dedik.
Herkes yapmıyor mu?
Ha, ya.
Yarrak.
Ama kuru kuruya dövüşmeyeceğiz burada. Göte kuru kuruya dövüş.
Devamlı bir şaka dönüyor yani.
Ekip üyelerimiz daha da hırslansın ve gerçek bir dövüş izletsinler bize diye ödüllerimiz var. Ve öyle küçümsenecek ödüller değil bunlar. İlk olarak para ödülümüz gelsin.
Paraları koyacak yerim o kadar kalmadı.
Bu destede tamı tamına 50.000 TL var.
Amına koyayım.
Burada dövüşü kazanan adam alacak gidecek. Tek bir dövüş olmayacak tabii ki. Bütün asımlılar karşı karşıya gelecek. Benim de şöyle çek abi.
İş insanı Ali Bey.
Dövüşmeyeceğim bugün de.
Bir şey söyleyeyim mi? Takım inanılmaz iyi bu arada bak. Takım inanılmaz iyi.
Beğendim. Like attım buna.
Nedenini de söyleyeyim. Ben bu adamları zaten gündelik rutin olarak dövüyorum. 50 binin üstüne.
Ben biraz zayıflasam şöyle gezeceğim ha. Takım elbise böyle beyaz. İşte kırmızı. Görebildiğim renkleri biraz daha.
Kendim çökmeyeyim dedim. O yüzden birinciyle belki finalde bir gösteri maçı atarım. Bu yeter mi peki? Para için insan arkadaşın kafasını ezer mi? Ezmez abi.
Ezer.
Ezmemeli en azından. O yüzden namus kemeri geliyor.
O siktir.
Gördüğünüz gibi profesyonel dövüşçü Bulutan Bey Gürcistan'ın şopar demeyelim. Kendisi Gürcistan'da ülkemizi temsil etmiş, maçta kazanmış bir dövüşçü. Onun kemerine böyle stickerla bir şeyler yaptık.
Güzel.
Profesyonelliğimizi sikeyim. Bu adam bu kemer için kan döktü. Bugün de kendisi şeref tribünden izleyecek bizi. Kan istiyor muyuz?
Fazla.
Sağlıkçı gelsin!
Ama bu adam sağlıkçı değil gibi ya.
Bugün tüm güvenlik önlemlerini bizim için alacak.
Evet kesinlikle. Güvendesiniz.
Çok güzel söyledin. <laughs> Mesela birisi bayıldı. Ayıltır mıyız?
Tabii ki de.
Gördüğünüz gibi biz güvenlik önlemlerimizi aldık. Siz sakın bunu arkadaşlarınızla, ailenizle denemiyorsunuz.
Deneyeceğiz.
Öyle her şeye özenmeyin. Biz profesyonel olduğumuz için bir şeyleri yapıyoruz. Lafı daha da fazla uzatmadan dövüşçülerimizi, ekibi çağırıyorlar.
Hadi bakalım.
Hoş geldiniz Ciyetten olan. Zaten o ne oğlum ya? Kanka niye her şeyi GameX'e çeviriyorsunuz ki ben anlamıyorum.
Abi sen de bir sikimden anlamadın.
Buyur dostum.
İsmail Hoca mı?
Kim? İsmail Hoca mı? Gel oğlum sen ne yapıyorsun? <laughs> İsmail Hoca da buranın sahibi, dövüşçü. O zaman bir alkış istiyoruz bize burayı açtığı için Pirana Salon'a da. Ne diyecektin? Söyle.
Ben bir şey demeyeceğim abi, seni görünce şaşırdım.
Ha canım sen. Gel öpeyim seni.
Aslanım benim.
Furkan'ım ne yapacağım bugün?
Bu maçı alacağız, başka yolu yok. 50 bin O 50 bin liraya çok ihtiyacım var.
O ne demek ya?
Kan, göz, gövde, gözyaşı her şey birbirini götürecek.
50 bin lirayı alırsan ne yapacaksın peki?
Vallahi araba alma planım var, onu alacağım.
50 bine nasıl araba alıyorsun? Kaç param var?
Ya motoru yükselteceğim ya 50 bine.
Totalde kaç param var?
Lan ne yapacağım parasını adamın?
Param ne?
Merak ettim, hayır eksiğim var diyor ya sanki.
Şahin alacağım, Tofaş alacağım, tamam.
Ben boks videosunda her şeyi gösterdiğimi düşünüyordum ama MMA'yi göstermemiştim daha. Şimdi kendimi daha iyi göstereceğim. 50 bin lirayla eğitimime yatırabilirim gerçekten bunu.
Kurban olurum seninle anlaya.
Bak sen az önce dedin ki 50 bin lira için insan arkadaşını ezer mi? Benim işim bu, ben ezeceğim.
Helal olsun. Güzel.
Bu arada Serdar
Görmek istediğimiz kareler bunlar hocam. Bunlar görmek istediğimiz kareler. Güzel.
Tufan dövüşecek biliyorum. İyi arkadaşlar.
Bilenler var.
İyi
İyi partnerler ya.
İyi partnerler ama Bulutan organizatör koruması olarak bugün burada.
seni de mi döveyim? Eyvallah.
Ona göre.
Kardeşime lafım yok.
Elek ederim.
Ananı sikim, ceket yırtıldı mı?
Yok yok.
Herkes öldürür sevdiğini abi, öyle vurmama yok.
Umut Kurban uzun süre sonra yine videoda ekibe döndü. Hoş geldin.
Kafa keseceğim.
Senin maçın kimle?
Hamza'yla.
Hamza ile ikisi yine iki dost dövüşüyor. İnanılmaz maçlar. Benim favori dövüşçüm yaşlı kurt. Ama Bekir'le maçı var. Biliyorsunuz daha önceden husumetleri var. Bilenler var. Bugün hesaplaşma günü. Sen ne yapacaksın abi parayı?
Ben 50 bin istiyorum ama 50 bin beni istiyor mu onu bilmiyorum. Çünkü ben bunların hepsini tek tek nasıl döveceğim? Yani şimdi Bekir'i dövsem karşıma bu çıkacak, bu çıkacak.
Bence Mertcan Bekir'i dövdüğü için eğer döverse 50.000 TL vermesi lazım ekstradan.
Ben nasıl yapacağım?
Doğru diyor.
Sen imkansıza bağlamışsın.
Ama umudunu kaybetme. Umud the bubble man in the world. Ve ilk maçı Caner'le olan Bekir İzma var.
Merhaba.
Ne diyorsun abi?
Döveceğim.
Bu kadar net.
kalan husumeti tamamlayacağım.
Oha, hala saygısızlık.
Kin abi, kin tutmuş.
Özür dilemedi mi sen? Bana da yani affetmek düşer.
Aranızdaki yaş farkı kaç?
13-14 yaş var.
13-14 yaş yaşlı bir adam, bakalım dövecek mi olabilir? Jake Paul, Mike Tyson döv. Sen ne yapacaksın Meto derseniz ben Tatami Sensei gibi şu sandalyede oturacağım ringin ortasında ve dövüşleri izleyip müdahale edeceğim. Hem hakemlik yapacağım hem de buranın şey ya izleyeceğim.
Bu arada beni pavyona götürmediniz. Kazanırsam pavyona gidiyorum. Tüm ekip pavyona götürüyorum.
Oo.
Sana konf ısmarlıyorum.
Tamam.
O ne oğlum bunlar? Biz bunu tabii ki de önermiyoruz. Özel hayatımızı buraya döküyor piçin oğlu. <laughs> Siz sakın pavyona gitmeyin. Ben de gitmiyorum zaten. Referansınız ben miyimdir bilmiyorum ama.
Rojbar var. Kartal Meydanı.
Lan oğlum boş ver.
Lafı daha fazla uzatmadan dövüşçülerimizi soyunma odalarına hazırlanmaları için gönderiyoruz.
Hadi bakalım.
Metro Fight Night başlıyor.
Hadi bakalım. Ananın kendi maçı pardon. Haydi. Bak Hamza'dan bir bok olmaz. <clears throat> Bekir belki Caner'i yavaşlatıp indirebilir. Tufan favori gibi geliyor. Bakalım. Baksana şuna. Haydi let's go.
Türkiye bu maçı bekliyordu. Hamza Yiğit Avcı!
Namus dinlenirsiniz bir orospudan bile. Domuz bile senden helal kalır, Allah'ından af dile.
Beni bile korkuttu. Durdur şarkıyı artık orospu çocuğu ya. Konser mi var söyle. Söyle aç şarkıyı ver. İlk konseri.
Konser.
Telefonum çalar açmam. Rehberimde gizli kaşarlar.
Ve face to face için rakibi Umutcan Özer.
Ben de var diyen hatun da takar alo pembe bir şapka. Arama beni arama sakın, telefonum uçak modda.
Muhteşem bir enerji. Bakalım ringde de böyle olacak mı?
Face öncesi tişört çıkması lazım.
Evet, yasak bir de.
Namussuzluk Budur.
evet. Çok büyük
Yasak abi, bilmiyor ya chat, MMA'ci adamlarız biz de ya.
Namussuzluktur bu.
Umut'u atın abi, Umut elendi ya.
<laughs> Hadi bir şey de adam dövüşçü. Çıkarın abi, siz niye böyle utanıyorsunuz ya dövüşte?
Ya kanka bak kılları kesmedim çünkü. <laughs> Allah Allah ya, son dakika çıkartıyor bu maçları var ya.
Face to face'ten önce ben sizin bir vazelinizi süreyim. Surata vazelin süreceğiz ki arkadaşlar açılmasın hemen yüzleri.
Ya bu var ya bembeyaz yapacak şimdi, şarkı videosu gibi olacak.
Kaşlara da sürelim. Tamam, geç köşene. Umut. İyice yediriyoruz. En çok Kaysın.
sürmene gerek yok, kayıyor zaten.
Abi adamın kaşı açılmasın. Tamamız haydi. Baksana. Amına koyayım, sanki ekip evi yere atmış. Senseyim deyin bana bir kere. Gelin senseyim başlayalım mı?
Ya yavrum.
Senseyim başlayalım mı?
Senseyim başlayalım.
Diz dirsek tekme yumruk var. Ense köküne vurma diskalifiye sebebi. Ense ve aşağı. Üçüncü vuruşta diskalifiye. Güzel temiz bir maç olsun. Ailenizin yüzüne bakabilin. Hamza Umutcan sabaha kadar sikip dursun birbirini.
Hadi bakalım.
3, 2, 1, 3. Bana sekmeyin bile. Oo, şu anda güreş oldu. Bir takedown denemesi. Hamza Yiğit düşmüyor, direniyor.
Oğlum delinin videosu gibi olacak bak, çok bağırma arkadan.
Aa. Oo.
Ve Hamza Umutcan'ı şu anda.
bitti, Umut bitti. Umut bitti.
Pes ettirebilecek mi? Boyun kilidinde.
Kilitli.
Onun.
İnanamıyoruz.
Oh. Oh.
Müdahale etmek için bekliyorum. Boynunu bırakmıyor resmen. Aman Allah'ım, ne oluyor?
Bırakmayacaktın Hamza. Hamza.
Hamza direniyor. 50 bin lira için. Büyük bir güreş var şu anda.
Giyotini çekti.
Gözlere bakıyoruz. Gittiği an durdururum. Gözler gittiği gibi durdururum.
Aa işte. Ya Hamza niye bırakıyorsun orada Hamza ya? Sıksana biraz daha ya.
Çok güzel bir maç izledik. Sıkmadı, yormadı. Yorma lan. Kemeri istiyor musunuz? La bir geç vereyim la.
Ulan geç sen kaç para istiyorsun lan?
Ölüyoruz abi hadi.
Aa, Hamza'nın dişi ağzı kanıyor. Hemen ilk yardıma göndereceğiz ama öncesinde kazanan mavi köşe Umutcan.
Hadi bakalım.
Arayı açıp soğutmadan sporcularımız o zaman. Sıradaki dövüş için Serdar Mercan. Oy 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 oy.
Müzik kes! Telifli şarkıyla çıktığı için siz de çok uzun tutamadık müziği.
Ben de hızlı davrandım zaten.
Çok iyiydi, tebrik ediyorum. Serdar'ın karşısına mavi köşeye yılların dövüşçüsü Tufan Şan geliyor.
Ya Mertcan koysana bu maçı sona ya. Ama gerçi Bekir Ama gerçi Bekir fight'ı da çok bekleniyordu ama değil mi?
Neler erken yapmış ya.
Neyse hadi. Onunu.
Bak demin kimsenin yüzü açılmadı. Sebebi bu vazelindir. Tufan'ın burun zaten kendiliğinden kırık. Baksana.
Bak bastır.
Bak.
Bak yandan bak iyice içeriye doğru gidiyor.
Kanka adamın köşesi var.
Oo.
Onun arkadaşları var, çevresi var. Benim kimsem yok, tamam mı?
Abi gel face to face'e ne yapıyorsun? Kime ortaya yumruk atıyorsun? Sensei başlayabilir miyiz diyorsunuz.
Sensei başlayalım.
Sensei başlayalım da.
Tamamdır. Kayacımızı da ayarlayalım.
Hadi bakalım.
Köşeye alıyoruz. Oo, bu adam bir şeyler izlemiş abi. John Jones, Mon Jones. John John Craft'taydı zaten bu.
Değildim oğlum. Onu alamamıştım. Onun siniriyle geldim buraya. John John Craft'ı almadığınız için buradayım.
Haydi bakalım.
3, 2, 1, dövüş. Bana sekmeyin ama rahat takılın, ben kaçarım. Gerçek yumruklaşmalar. Arkaya döndü.
Çok fena.
Vurdu. Serdar bitirecek mi? Hayır. Tufan elenecek mi? Ne oluyor?
Spear çek. Öldür onu. <laughs>
Kaleci yedi bir yumruk. Tekrar döndü. Aman Allah'ım. Böyle maç izlemediniz. Yüksek denemeleri.
Ne oldu lan?
Oğlum açıl açıl. Sağlık ekibi, sağlık ekibi. Devam edebileceğiz mi ona bakacağız.
Benim sağlık çantayı verir misin ya?
Verir misin <laughs> çantayı verir misin ya diyor adam.
Söyle bana, söyle bana, iyi mi? Neresi abi? Şurası mı?
Evet.
Olmadı ya.
Oğlum adamın beli kırıldı, niye olmadı?
Vur hocam ne yapıyorsun?
Anlık çok acıdı ya.
Olur MMA'de olur.
Devam edemez.
Devam edemez geldi doktor kararıyla kazanan mavi köşe Tufan Şan.
Abi ya.
Ben kütleteyim seni.
Ya siktir git.
Gel lan gel.
Bir MR'ları görmek gerekiyor. Çünkü önceden de şey var, kroniği var.
Hastane masrafları. Metodu.
50 bini kazansın götürsün sevgili.
Hiçbir şey yaramıyor bu arada.
Nasıl yaramıyor?
İşte sık bütün hepsini. Sık sık hiçbir şey yaramıyor.
Boynuma sıksana ya biraz.
Hayatımın en keyifli videolarından birisi, izlemek çok zevkli. Biraz özeniyorum ama keşke ben de dövüşebilsem. Ama geçen dövüşte kendimi dövdüm.
Aparkat, aparkat.
Onu da söylemiş olalım yani. Sıradaki maçımız ana kart maçı. Kırılma noktası maçı.
Hadi bakalım.
Bundan sonra yeniden eşleşmeler yapılacak. Bakalım neler olacak. O zaman alkışlarınızla kırmızı köşe Bekir Akar.
Tamam. Abi bak şu adam bir saniye sen geç bir köşene. Adam buradan geçken kapayın şu müziği ya.
Geçemedik ama o yüzden kapatamadım.
Ne düşünüyorsun?
Döveceğim. Bu kadar basit.
Süper. O zaman
zaten izleyenlerimiz önceden aşina.
Alkışlarınızla mavi köşe yaşlı kurt Caner Karaman geliyor.
Ne olur döv ya.
Big Show geliyor.
Adamın müziğinin amına koydu.
Ben yapmadım. Siz elime verdiniz. Play'e bastınız.
Al en başa. Bu arada Caner'in kendi yaptığı bir şarkı. Oradan başlat. Dur.
14'e geçiyor ama kanka bak en başa alıyorum. Başlat diyorum. Ha şimdi oldu. Tamam. Az önce 15.
Ya ben bakınca oldu.
Belamı verdim.
Caner Karaman geliyor.
Halaların amına ben koydum. Uyandığında cennetine ben vardım. Zengin züppelere keş arabayı ters park et.
Ne alaka amına koyayım ya?
Farkımı fark et. Seni parmaklayan hala.
Ya ben öyle seviyorum podcast gibi bir şeyler çalmayı. Kendi duymak istediğim şeyleri yazıyorum.
Aa üstünü aramıyoruz ki biz bu adamların. Niye uyarmıyorsun abi? Dövüşçülerin üstü de aranıyor arkadaşlar ringe girmeden önce.
Ayaklarıma basma da.
Üstünde kesici, delici, zevk verici bir şey var
Bu mesafeden yaklaşamazsın sen.
Üstünü arıyorum.
Benimle düzgün konuş, oğlumla konuşma.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ya. Harbiden Caner daha kilolu duruyor ama Caner daha zayıf. Bu nasıl oldu amına koyayım? Caner daha kilolu duruyor şeyken, tişörtlüyken.
Lan <laughs> reklam gel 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 gel. Adam direkt açıp gösterdiği için onu aramaz.
Daha gibi oldum amına koyayım.
Sayacımız da başlıyor. 3, 2, 1, düş!
Hadi bakalım.
Çok heyecanlı, çok heyecanlı. Caner'den atak. Aman Allah'ım. Gümüşe çekti.
Ya yeter yine çevirmeyin artık şunu ya.
Boğuyor. Ne oluyor? Abi şöyle hareketler görmedik. Tek aldı Caner.
Öldür onu, öldür.
Caner boğacak mı?
Oha! Oha!
Gözleri bekliyoruz. Gözler giderse maç duracak. Dur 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 dur. Ringin ortaya gel. Caner üstten başlıyor. Öyle bir şey yok mu hocam?
Öyle.
Peki nasılım hocam? İyi izlemiş miyim? Kardını al. Başla dövüş. Yumruklu sesleri geliyor arkadan. Aman Allah'ım!
Oh,
Düşmana yapılmaz. Ağzımın suyu aktı. Ense yok, ense vurma.
Oy, oy, aldı.
Bekir üstüne geçti.
Geçemedi.
Caner var ya
Bir giyotin denemesi Caner'den. Caner çok sakin. Neler oluyor?
Katil içgüdüsüyle nefes alıyor ya.
Bekir kaldırmaya çalışıyor şu anda. Çıkmaya çalışıyor oradan. Ama Çıktı!
Aa, Oh, oh, oh.
Yumruklar gelmeye başladı. Hocam ben burada ne yapacağımı bilmiyorum.
Sırta falan vurabilir. Denk
Hayır hayır, ben burada ne yapacağım? Adamın bilinci gitmedi ama durdurmak zorunda hissettim.
Tabii.
Durdurmam Ne yapayım şu an?
Olması gereken. Belli adam hiçbir şey yapamıyorsa, belli bir süre kalıyorsa bitirmen gerekiyor. Maç bitti şu an.
Öyle mi?
Devam etmek istiyor musun ama?
Ha.
Bak abi ben biliyorum. Ben onu biliyorum. Ve kazanan kırmızı köşe Bekir Akın.
Bu maçı istiyorum.
Ya Hobbit şu an gelsene benim attığım konuma. Gel seni bir döveyim ya. Hobbit'i dövesim geldi şu an ya.
Bu maçı istiyorum.
Onu bu ringi görmezsem piçim amına.
Her zaman her yerde unutma. Seni de döveceğim. Seni de
Abi, yarı finale geçtik. Finale yaklaştıkça heyecanda at safhalara çıkıyor. Kıran kırana bir maç olacak, en iyiler kaldı. Bu ringde artık kan dökülecek mi? Bak o kadar sağlıkçı getirdik abi.
Abi bir kan dökülsün artık ya.
Bu adam işsiz mi kalsın, bundan mı keyif alacağız? O zaman alkışlarınızla geçen maç Hamza'yı vurdu dümdüz eden yamultan genç sipsi Umutcan Özden geliyor.
Arama beni arama sakın, telefonum uçak modda.
Kırmızı köşe içi yeni dahil olan yaşından dolayı nefes kesilir dedik onu sonra da. Fasulye çivan olarak çıkartıyoruz onu ama çok da ümitli. Grande Furkan Güngör geliyor.
Oha.
Kuzeyde çatan güneş güneyde parlar.
Olmadı. Hiç isteyerek yapmış gibi yapma. Bak kulağı kızardı utançtan. Tekrar uyarıyoruz. En profesyoneller bile bu hareketleri yaparken sakatlık yaşayabiliyor.
Bu hareketleri yapmayacaksınız, söz mü?
Söz. Hadi bakalım.
3, 2, 1, dövüş. Çok heyecanlı.
Öldür onu, öldür.
Karaciğeri indi. Uuu, direklerle sarsıyor rakibini. Oo, aparkat denemesi. Bir şey çıkarıyor. Kroşeler. Ne oluyor? Bravo. Güreş yok. Sadece konuşuyorlar. Sadece konuşuyorlar. Arkasını döndü. Karaciğere geldi.
Oh!
Ne oluyor? Kafayı kaldır.
Kafanı kaldır.
Bak.
Durdurmadı, devam et.
Furkan sinirlendi hocam.
Çek oğlum, güreşecek vicdansız. Lan vursana. Dövüyor. Furkan şu anda zor anlar yaşıyor.
Oh, oh.
Umut sağlam yedi, basacak mı? Basmaya başladı. Devam abi, siz niye duruyorsunuz? Devam ediyor. Bir tane daha yedi.
O ne?
Şu an hala gardı açık. Durdurmam, şu an durdurmam. Aman aman bir direk. Furkan basıyor. Güreşi tövbe düşer. Umut. Umut şu an. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Kol uzunluğunu kullanıyor Furkan. Oo!
Nereye vurdu amına? Onun
Ben böyle bir şey beklemiyordum. Gecenin maçı.
Yalan, yala ayakla bak. Yala ayakla bak.
Dövüşün lan. Bir anda patlar. Patla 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 patla.
Aman Allah'ım.
Aha.
Gir içeri vur. Vur. Buradan. Hakem de iyi kaçıyor bu arada.
Abi şeyler ya.
Doğru.
İkisi de yok. Round bekliyor olabilirler. Şu an İbo Aslan gibi bakışıyorlar sadece.
Hadi abi hadi.
4, 3, 2, 1.
Vur ya vur oğlum, arkasını dönse ne olacak?
Sen bayılmasını bekledin ama şu ana kadar.
Evet.
Bayılmıyor.
Arkasını dönüyor sana. Arkasını dönüyor.
Kanka ben arkasını dönem vurmam amına koyayım.
Lan vurma, yere al yapış.
Yerde dinleneceksin abi. Dinlenme böyle ayakta bekleme. Yumruklaşarak dinlenemez.
İkinci round için dövüşçülerimizi köşeye aldık.
Hadi bakalım.
3, 2, 1, dövüş. Güreşe tövbe etmişler derken takedown denemesi boynunu aldı.
Gitti.
Aman Allah'ım, boynu gitti Umutcan'a. Vurmaya çalışıyor karaciğeri. Giyotin sonuç alacak mı?
Ata. Öyle girmez abi.
Haydi çocuklar, vatan işi.
Ben de sanki çok biliyormuş gibi amına.
Pes mi? Gözlere bakıyoruz. Pes ediyor! Umutcan pes ediyor. Öncelikle ikisine de bize böyle muhteşem bir maç izlettiği için teşekkür ediyoruz. Alkış alıyoruz. Ama kazanan köşe, kırmızı köşe, Grande Furkan Güngör. Manevi duygularla giriyor.
Devam etti sana. Oğlum içeri girince kapanıyor.
Koyduk Konya'nı.
Oğlum.
Bu peki dövüşünü etkileyecek mi?
Her türlü sikeceğim.
3, 2, 1, başla! Sayacımız da başladı.
Hadi bakalım.
Bakalım hızlı bir maç mı olacak? Bundan sonra final maçıyla ekranlarınızda olacağız. Abi bu arada Saadettin Saran gibi değil miyim ya? Oha!
Ne alakaydı ama?
Denemeler var. Kim kimi yatırırsa.
Oo.
Bir tekme. Aman Allah'ım, döner tekme.
Guard indiriyor Tufan alaycı şekilde.
Oo!
Saatli bomba. Kanka çekil oradan. Rusya'dakiler nereden çıkın oradan?
Oh!
Büyük yemedi.
Bak salak oğlum, yapılır mı o adam o ya?
Yanlış yaptı. Tufan güreşçi bir adam.
Bak şu şortundan çek.
Devam, ağlama.
Oh.
Karaciğeri patlattı. Kesti. Devam edebilir, devam edebilir.
O kadar da değil.
Bitirmiyorum. Devam edebilir. Mal gibi bırakma bir daha da kanka, üstüne yapış. Sağlıkçı getirmişiz ya.
Ay ay, neler oluyor?
Neler denedi? Aman Allah'ım.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Tufan vallahi hızlı vurmuyor bu arada lan.
Evet, hızlı vurmuyor ki.
Baksana oğlum şurada. Yok burada var ya, sikerdi belasını bak şurada.
Aman Allah'ım.
Bak şurada. Bak burada, tam burada. Ben var ya dızcı. Bana şöyle bir pozisyon ver var ya. Sen var ya gerilip var ya bir vururum.
Ben ne yaptım? Gel am gel. Gel.
Oğlum var ya.
Gel
Hiç gram acımam.
Ne olmuş? Oy! Tamam. Kazananı hemen açıklayalım ve final maçına geçelim. Knockdown ile kazanan mavi köşe Tufan Şah. Finale yükselen bir diğer isim. Hemen final maçı için sporcularımızı gönderiyoruz. Hazırlıklarını yapıyor ve tekrardan burada buluşuyoruz sevgili MMA sever izleyenler.
Yapsın hocam, hadi.
Bye bye amigos.
Geldi. Öpüşecekler zannettim.
Hocam burası cami mi anasını satayım, bu ne ya?
Kanka o şey.
Şunu.
Şöyle koyalım. Bir face to face söyleyeceğiniz bir şey varsa.
Sağdan uzundur.
Oha, bana ne alaka oğlum?
Oo, anana
Hayda, eşinden icazet aldım. <laughs> O zaman 3, 2, 1 sayaç başladı. Boks!
Boks!
Konuşma abi, sen dövüşünü yap. Ne konuşuyorsun? Tufan tekmelerle girmeye çalıştı. Şu an vurmuyor. Anlamadık. Kırışmak istiyor. Aman Allah'ım.
Tufan vursana abi amına koyayım.
Boğazını tuttu.
Oo.
Bir giyotin.
Bitti! Bitti! Bitti!
24 saniyede.
Ya ne oluyor?
Sağlıkçı yapsın abi müdahaleyi. Eti benzi attı adamın.
Ne oldu amına koyayım?
Şunu verdi, ben de girdim direkt.
Ama gerekiyorsa uyuyacaktı, o pes etmeyecek. Ben olsam uyurdum. Ben uyurdum.
Öyle olmuyor.
Ya hadi olsun lan!
Oha!
Sensei, sana güveniyorum sensei.
Küpeleri ver.
Sensei.
Pantolon zor dayanıyor.
Hadi abi hiçbirimizi öğrettiler gibi ya. Hiçbirimizdeki gibi abi.
Oğlum Mertcan tanga mı giymiş? Oğlum burada yapmayaydın bari lan.
Pantolon zor dayanıyor.
Hadi abi hiçbirimizi öğrettiler gibi ya. Hiçbirimizdeki gibi abi.
Oo aldı. Hadi sensin hadi. Boynunu kaptırdı mı Tufan? Ne oluyor şu anda? Mertcan Bahar. Evet. Güreş devam ediyor. Kendini kurtarmaya çalışıyor şu anda.
Mete abi yeri
Tufan'ın boyu kopacak gibi. Kaptırdı
Amına koyayım bir şey söyleyeceğim. Mertcan kafa kilidini alıp Mertcan nasıl daha çok acı çekmiş olabiliyor burada ya?
Hayır açıyor kolunu, açtı.
Tufan biraz daha devam ederse Mete abinin seslere bak.
Abi zorlanıyor.
Ben bayılırım da pes.
Uyumadım mı abi?
İntikamı.
Kestirdim.
Hadi bakalım.
2026 Metro MMA Dünya Şampiyonu in the world. Delinin oğlu Tufan Şen!
Bir dahakine bence Tufansız olsun. Sayın neydi hocam bunun adı?